Evet arkadaşlar, bugün 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Birinci soruda ilk Türk devletleri ile alakalı bazı kavramlar vermiş ve sağ tarafta da o kavramların tanımlarını karışık bir şekilde yerleştirmiş. Ve bizden boşluklara doğru bir şekilde eşleştirme yapmamızı istiyor. Önce kurgan ile başlayalım. Arkadaşlar, kurgan dediği ilk Türk devletlerinde oda şeklinde mezarlara verilen isimlerdi. Ölen kişilerin önemli eşyaları bu oda şeklindeki mezarlarda yanlarına koyuluyordu. Bu da onlarda ahiret inancının olduğunun bir kanıtıdır. O yüzden birinci boşluğa 3 yazıyoruz. İkinci kavrama baktığımızda kopuzu görüyoruz. Kopuz da ilk Türk devletlerindeki çalgılara, saz şeklindeki çalgılara verilen isimdi. O yüzden 2 eliyoruz ve 2 yazıyoruz. Üçüncüsü ise babal. Babal da küçük heykel ve mezar taşlarına verilen isimdi. O yüzden 4 yazıyoruz. Dördüncüsü ise yuğ. Yuğ törenleri ilk Türk devletlerinde ölen kişinin ardından yapılan törenlere verilen isimdi. O yüzden cenaze töreninde eliyoruz ve 5 yazıyoruz. Son olarak da onlu sistem kalıyor. Onlu sistem de Metehan tarafından kurulmuştur. Orduyu daha iyi yönetebilmek amacıyla kurduğu sisteme verilen isimdir. Ve bu sistem günümüzde birçok devlet tarafından hala kullanılmaktadır. O yüzden biri de eliyoruz ve biri de yazıyoruz. 10 puan değerindeki birinci sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuz ise doğru yanlış sorusu. Hemen başlayalım. Hak ve özgürlüklerimizi kullanırken diğer insanların haklarını dikkate almalıyız. Almalıyız arkadaşlar. Doğru bir bilgi verdiği için doğru yazıyoruz. Yani özgürlüklerimiz başkalarının özgürlüklerini, haklarını kısıtlamadan yapabildiğimiz şeylermiş. O yüzden doğru diyoruz. İkincisinde ise farklılıklarımız birlik ve beraberliğimize katkı sağlar. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. O yüzden de doğru yazıyoruz. Üçüncüde ise ön yargılı davranmak bireyler arasındaki ilişkileri olumlu etkiler. Ön yargılı davranmak olumsuz bir kelime olduğu için olumlu değil, olumsuz etkiler. Dolayısıyla yanlış bir bilgidir. Dördüncüsünde ise insanlar fiziksel özellikleri, duygu, düşünce, ilgi ve yetenekleri bakımından farklı özelliklere sahiptir diyor. Doğru bir bilgidir. Her insanın özelliği birbirinden haliyle farklıdır. Sonuncusunda ise ön yargı, dışlama, aşağılama, küçümseme insanların özelliklerini görmemizi engeller. Eğer biz ön yargılı yaklaşırsak haliyle o kişinin özelliklerini görmeyebiliriz. O yüzden doğru bir bilgidir. 10 puan değerindeki ikinci sorumuz da bu şekildeydi. Üçüncü sorumuzda ise yukarıda bazı kelimeler verilmiş ve bu kelimeleri boşluklarda uygun olan yerlere yerleştirmemizi istiyor. Hemen birincisiyle başlayalım. Orta Asya Türk Devletleri'nde hükümdarlık yetkisinin gök tanrı tarafından verildiği inanca kut inancı deniliyordu arkadaşlar. O yüzden bu kan kutsal kabul ediliyordu.
İlk Türk devletlerinde Kaan öldüğü zaman Kut inancından ötürü Kaan'ın yerine aynı kanı taşıyan başka bir kişi geçerdi. Onun çocukları ya da kardeşinin çocukları tahta geçme hakkına sahipti. Bu inanca Kut inancı diyormuşuz. İkincisinde ise Türklere ait en eski yazılı eserleri soruyor. Bizim en eski yazılı eserimiz Orhun Yazıtları ya da Orhun Abideleri de denilir. Hemen yazalım. Üçüncü soruda ise Orta Asya'da bilinen ilk Türk devletinin adını soruyor. İlk Türk devletimizin adı Asya Hun Devleti. Diğer bir adıyla Büyük Hun Devleti'dir. Hemen yazalım. Dördüncü soruda ise Hazreti Muhammed'in vefatından sonra başa geçen dini liderlere verilen ünvan soruluyor. Bakın arkadaşlar, bu ünvana halife deniliyordu. O yüzden halifeyi de eliyoruz ve yazıyoruz. Peygamber Efendimizin ölümünün ardından 4 halife dönemi başlayacak. Bunu da unutmayalım. Beşinci soruda ise Hz. Muhammed'in ve Mekke'de tepki gören Müslümanların Medine'ye göç etmesine verilen ismi soruyor. Mekke'den Medine'ye 622 yılında yapılan bu göçlere hicret adı verilir arkadaşlar. Onu da eliyoruz ve yazıyoruz. Altıncı soruda ise yerleşik yaşama geçen ilk Türk devletinin adını sormuş. İlk Türk devletleri genel itibariyle konar göçer bir yaşam tarzına sahipti. Ancak bu uygulamayı ilk defa Uygurlar değiştirecek. O yüzden cevabımız Uygurlar. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. Yedinci soru, Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan yolun adını soruyor. Yani ticaret yolunun adını soruyor. Bu ticaret yolumuz çok önemli. İsmi de İpek Yolu'ydu. Sekizinci soru, Kur'an-ı Kerim'i ilk kez çoğaltarak başkentlere gönderen halifeyi soruyor. Bu halifemizin adı Hazreti Osman. Dokuzuncu soruda Uygurlar dininden etkilenerek yaşam şekillerini değiştirmişlerdir. Bakın ilk Türk devletleri gök tanrı inancına sahipken Uygurlar ise Maniheizm dinine inanacaklar. Uygurların Mani dinine inanmaları onların yaşamını da değiştirecek, çok fazla etkileyecek, bunu da unutmayalım. 10. soruda ise Türk adını ilk kez tarihte hangi devlet kullanmıştır diyor. Tabii ki de Göktürk Devleti kullanmıştır. Diğer bir adıyla Köktürk de yazar bazı yerlerde. Böylece 20 puan değerindeki 3. sorumuzu da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi de çoktan seçmeli sorularımıza geçiyoruz. Birinci soruya bakalım. Türkler Orta Asya'daki ana yurtlarından keçeden yapılan çadırlarda yaşıyor, dört tekerlekli arabalar kullanıyorlardı. Hayvan besleyip onların yünlerinden kumaş dokuyor ve elbise dikiyorlardı. Bu bilgilere göre Orta Asya Türkleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor.
Bakın arkadaşlar, A şıkkına baktığımızda göçebe yaşam tarzına sahip olduklarını söylüyor. Dört tekerlekli arabalar sayesinde uzaklara gidecekler, atlar kullanacaklar, sürekli farklı yerlere göç edip duracaklar. O yüzden göçebe yaşama sahip olduklarını söyleyebiliriz. B şıkkında ise hayvancılık ile uğraştıklarını söylüyor. Yukarıda bahsetmişti zaten, hayvan beslediklerini söylüyordu. O yüzden B'yi de eliyoruz. Ancak C seçeneğine baktığımızda mimarinin geliştiğini söylüyor. İlk Türk devletlerinde mimari gelişmedi. Çünkü göçebe bir yaşam tarzına sahiplerdi. Sürekli göç ettikleri için mimari alanında gelişmeyeceğiz. Ne zamana kadar? Uygurlar dönemine kadar. Çünkü Uygurlar döneminde yerleşik yaşamı benimseyeceğiz. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneği, mimarlığın geliştiği olacak. İkinci soruda ise Türkler önceleri göçebe bir yaşam sürdükleri için kemerler, silah, at koşumları, kılıçlar gibi taşınabilir sanat eserlerine önem vermişlerdir. Uygur Türkleri ise yerleşik yaşama geçtiklerinden saray ve tapınak gibi mimari eserlerin yapımında ilerleme sağlamıştır. Bakın önceden göçebe yaşam tarzına sahipmişiz. O yüzden kalıcı eserler yapmıyormuşuz. Ama Uygurlar döneminden itibaren saray ve tapınak gibi mimari eserler yapmaya başlayacağız. Buna göre Türklerin sanat anlayışındaki bu değişikliği belirleyen temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de göçebe yaşam tarzından yerleşik yaşama geçmelerini söyleyebiliriz. Yani toplumsal yaşam biçimlerindeki değişiklik Türklerin yaşam tarzını, mimari eserlerini etkilemiştir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. Üçüncü soruda ise Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi aşağıdakilerden hangisine katkı sağlamıştır? Bakın arkadaşlar, artık kitap haline getirildiğine göre Müslümanlar arasında dayanışmanın artması olamaz. Kur'an-ı Kerim'in değiştirilme tehlikesinin önlenmesi bu olabilir. Çünkü arkadaşlar artık kitap haline getirildiği için ayetler güvence altına alınmış oldu. Artık değiştirilme ihtimali ortadan kaldırılmış oldu. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Dördüncü soruda ise Hz. Muhammed Bedir Savaşı'nda ele geçirilen esirlerden okuma yazma bilenlerin Müslüman çocuklarına okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılacağını söylemiştir. Buna göre Hz. Muhammed'in aşağıdakilerden hangisine önem verdiğini söylenebilir diyor. Bakın arkadaşlar, okuma yazmaya önem vermiş. Dolayısıyla okuma yazma eğitime önem verdiğinin bir kanıtıdır. O yüzden doğru cevabımız Müslümanların eğitim alanında gelişmesine önem verdiğinin kanıtıdır. Beşinci soruya bakıyoruz. Ben Türk hükümdarının eşiyim. Hükümdar ülke dışında olduğu zaman onun adına ülkeyi yönetirim. Devlet işlerinde Hakan'a yardım ederim. Yani Kaan'a, hükümdara yardım ediyormuş. Kurultay toplantılarına da katılırım. Hatun'un verdiği bilgilere göre Orta Asya Türk devletleri ile ilgili hangisine ulaşılabilir diyor.
Bakın arkadaşlar, hükümdar olmadığı zaman hükümdarın eşi hatun ülkeyi yönetebiliyormuş. Hemen bakalım, toplum içerisinde eşitsizlik yoktur. B şıkkına baktığımızda kadınlar da devlet yönetiminde söz sahibidir. C şıkkında yönetimde tamamen kadınlar söz sahibidir. D şıkkında ise kadınların önemsiz olduğu. Hükümdar olmadığı zamanlarda ülkeyi hükümdarın adına hatunların yönetmesi devlet yönetiminde söz sahibi olduklarının göstergesidir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği, kadınlar da devlet yönetiminde söz sahibidir. Altıncı soruda ise Hülya Hanım diyor ki evimde bir eş ve anne, okulda öğretmen, tenis kulübünde sporcu, alışveriş merkezinde müşteri, tiyatroda ise seyirciyim. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Bakın arkadaşlar, Hülya Hanım farklı yerlerde, farklı konumlarda olduğunu görmekteyiz. Yani farklı gruplar içerisinde farklı roller üstlenmiştir. Kim yerde seyirci, kim yerde müşteri, öğretmen, anne, eş ya da sporcu olabilmiş. Farklı gruplar içerisinde farklı rolleri varmış Hülya Hanım'ın. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Yedinci soruda ise aşağıda verilenlerden hangisi sosyal bilgiler dersinin amaçlarından birisi değildir diyor. A şıkkına bakalım. Haklarını bilen ve kullanan öğrenciler yetiştirmek bu sosyal bilgilerin en önemli amaçlarından birisidir. B şıkkına baktığımızda kendi çıkarlarını ön planda tutan öğrenciler yetiştirmek. Bakın arkadaşlar, bu yanlış çünkü kendi çıkarlarını ön planda tutmak bencil insanların özelliğidir. O yüzden yanlış seçeneğimiz B seçeneği. 8. soruda yukarıda verilen cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanamaz diyor. Uygurlar Göktürklerden farklı olarak yerleşik yaşama geçmişlerdir. Bu doğru bilgi, o yüzden eleyebiliriz. B şıkkında ise Uygurlar Maniheizm dinini benimsemiştir diyor. Bu da farklı bir özelliktir. O yüzden onu da eleyebiliriz. C seçeneğinde türeyiş ve göç destanlarını yazmıştır. Bu da Uygurlara has bir özelliktir. O yüzden onu da eliyoruz. Ancak D şıkkına baktığımızda Orta Asya'da kurulmuşlardır diyor. Orta Asya'da hem Uygurlar hem de Göktürkler kurulmuştur. O yüzden ikisini de eliyoruz. 9. soruda ise Asya Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra Aral Gölü'nün kuzeyinde Avrupa'ya ilerleyen Türk kavimleri Avrupalı barbar kavimleri yerlerinden oynatıp Avrupa'nın siyasi yapısını değişmesine sebep olmuştur. Bakın, kavimlerin göç etmesini sağlamışız. Dolayısıyla doğru cevabımız kavimler göçü olacak. 10. soruda Orta Asya'da yaşayan Türkler zamanla iklimin kuraklaşması, otlakların kuruyup hayvanların aç kalması, salgın hastalıklardan dolayı hayvanların ölmesi gibi nedenlerden dolayı yurtlarını terk ederek dünyanın farklı yerlerine göç etmişlerdir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
Hemen bakalım. A seçeneğinde diyor ki Türkler coğrafi şartlara bağlı bir hayat yaşamaktadır. İklim kuraklaştığı için göç etmişler. Dolayısıyla iklime göre hareket etmişlerdir. A seçeneğine ulaştık, eliyoruz. B seçeneğinde ise Türkler hayvancılık ile uğraşmışlardır diyor. Evet, ondan da bahsediyor zaten. Hayvanlar aç kalmış. Oradan da hayvancılık ile uğraştıklarını anlayabiliyoruz. C şıkkında ise Türkler göçebe bir yaşam yaşamaktadır diyor. Yurtlarını terk edip göç ettiklerine göre göçebe bir yaşama sahiplerdir. O yüzden C seçeneği de eliyoruz. D şıkkında ise Türkler boylar arası mücadeleler yaşanmaktadır diyor. Bu bilgiden bahsetmemektedir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak. 11. soruda ise sahip oldukları devleti yıkılan Köktürkler 630 yılında Çin egemenliği altına girmişlerdir. Ancak Köktürkler Çin yönetimden ayrılmak için defalarca ayaklanmışlar. Yani Çin esaretini kabul etmemişler. Yani Türkler bağımsızlıklarına son derece düşkün olduklarını gösterir. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Son sorumuza geliyoruz. Uygurlar yaşadıkları bölgelerde sulama kanalları inşa ettiler. Uygurların bu girişiminin aşağıdakilerden hangisini olumlu etkilemesi beklenir? Sulama kanalı olduğuna göre haliyle tarım üretimi artış gösterir. Böylece bugünkü yazılı hazırlık çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.